Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Ee, bir önceki videomuzda kartın bakımlarının da alakalı e, video paylaşmıştım. Lehimleri, oksitleri gidermek için tinerle fırçalayıp yenilemiştik. <clears throat> Ee, şimdi ise bu karttaki olabilecek diğer arızalarla ilgili bahsetmeye çalışacağım. Elektronik e, olan devre elemanlarının ölçümleri, e, neler arıza yapabiliyor, hangi noktalara bakmak gerekir, başka sıkıntılar neler olabilir lehimler haricinde, onlarla ilgili olacak. Diğer arka yüzde özellikle şöyle küçük minyatür S M D dediğimiz elemanlar var. Onların bazı ölçümleriyle alakalı. Şimdi öncelikle şu noktaya değinelim. Geçen videoda da yine bahsettim. Bu entegremizi ısıtıp söktük yerinden, tekrar yerine taktık. E, içindeki programı aldıktan sonra şurada temas noktaları var. Biraz yaklaştırmaya çalışayım. Şu bacaktan çıkıp e, yan yana bütün bacaklar olduğu için böyle bir yöntem kullanılıyor. Şurada bir yere giriyor. Bir pet var. Bu arka taraftan da gitmesi gereken diğer yollara gidiyor. Diğer yüzde gördüğümüz lehim noktaları buralara geliyor. Buradan da çıkıp ilgili yola devam ediyor. Buralar ısındığı için üstteki lehim noktası açılarak, ısınarak alttaki lehim noktasına temasını kesiyor. Temas etmiyor, iletmiyor. Elektriği iletmediği için de sıkıntılar çıkabiliyor. Bunların e, yeniden ısıtılarak veya farklı yöntemlerle e, elden geçirilip kontrollerinin yapılıp ölçümleri gerekiyor. Dolayısıyla arızasını giderdikten sonra sıkıntılar düzelir. Ben de bu gerçekleşmişti. Burada bir iki noktada buldum. Özellikle şuradaki yer sıkıntılıydı. Ölçü aletimi probeyle bastırarak orayı çökerttim. Kalkmış herhalde ısıdan dolayı, ısınmadan dolayı temas etmiyordu. Hafif de sonradan geçenki lehimlemeleri yaparken ısıtıp orayı sağlama aldım. Ee, diğer olabilecek başlıca sıkıntılardan, daha önceki paylaştığım videolardan olabilecek arızalarla ilgili. Şurada kondansatörlerimiz var arkadaşlar. Ee, elektrolit kondansatör dediğimiz değerleriyle birlikte yazıp çekip attığım bir videosu olmuştu. Bunlar çok eski seksen doksan yıllarına ait kondansatörler olduğu için üretimleri yıllardır da araba üzerinde, elektrik üzerinde, ısıda, sıcakta, soğukta çalışmakta ve özelliklerini yitiriyorlar. İçerilerindeki sıvı var, parafin dediğimiz, bu kuruyor. Kondansatörler devrede e, tam manasıyla işlevselliklerini yitirdiklerinden dolayı görevlerini yerine getirmeyip açık devre, kapalı devre gibi davranarak sıkıntılar çıkarıyorlar.
Bunların yenilenmesiyle alakalı da e, bir işlemimiz var. Arızalara dair. E, özellikle elektronik çek kısmındaki arıza lambalarının yanması bu kondansatörlerden kaynaklanabiliyor. Bunların değişmeleri gerekir. Şurada zaten değişmiştim ben önceden. bir, iki, üç, dört tane değişmişim. E, diğer bir iki kartımız daha var. Orada da değiştiğim kondansatörler olmuştu. Neyse, onun haricinde e, dikkat edilmesi gereken voltaj regülatörleri var. Şuradaki elemanlar şu, şu. Bunlar on iki volttan beş volta, sekiz volta ilgili voltajları ayarlayan regülasyon entegreleri. Bunların e, ölçümlerinin yapılmaları gerekiyor. Bunlarla ilgili ölçümler var. Entegre üzerindeki yazan e, değerleri internette yazıp aratıp nasıl ölçülür diye bulabilirsiniz. Entegrenin datasheetleri var. E, entegrenin çalışma bilgilerini içeren pin ve bacak yapıları, çalışma voltajları, hangi bacakta e, ne var, ne olması gerekiyor, bunlara da bakarak veya başkalarından da yardım alarak ölçümlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunlar zaten genellikle bilinen şeyler. Daha da özellikle yine geçen videoda bahsettiğim şurada gördüğümüz kırk doksan üç diye bir entegre var. M C yüz kırk doksan üç. Bu entegreyi diğer yaptığımız aracın, Tempra'nın ekranı çalışmayınca şu entegreyi programladıktan sonra çalışmadı. Bu entegreyi takip ettiğimiz ölçümleri yaptığımızda voltajları açıp kapatan bir entegre. Bunun arızalı olduğunu tespit ettik. Bunu değiştirdik. Ben bunu e, bende de bazı sıkıntılar var. Bu entegre ile ilgili olabilir. Bundan şüpheleniyorum. Değiştireceğim. Entegre elimde olmadığı için değiştiremedim. Şuradaki bacakları tek tek ısıtıp lehim pompasıyla söküp yeni entegremi montaj edeceğim buraya. Ve testlerini de gerçekleştireceğim. Ee, onun haricinde en önemlisi şu diğer yüzeydeki S M D eleman dediğimiz elemanlar. Bunlar çok önemliler. Ee, bunlar göze gelmiyor, görünmüyorlar fakat şöyle büyütelim. Şurada gördüğünüz küçük siyah noktalar var. Ee, üzerinde şu an videoda tam görünmüyor olabilir. beş D yazıyor. beş D P. Bunlar kodlanmış vaziyette. Üzerlerindeki alan çok büyük olmadığı için gerçek değerlerini yazamıyorlar. İnternette arattırdığınızda buluyorsunuz. Bu P N P dediğimiz bir transistör. Bunun arızalı olduğunu tespit ettik. Aynı zamanda diğer entegre ile beraber diğer aracın kartındaki ölçtük. Ölçümünü şu an biraz sonra daha doğrusu göstermeye çalışacağım. Nasıl ölçüldüğüne dair. Bunlar arızalı olabiliyor. Sonra diğer şu gördüğünüz turuncu elemanlar var. Zener diyot dediğimiz. Sonra şu kahverengi olan genellikle kondansatör oluyorlar. Bunları ölçen ince hassas cihazlar da var. Onları da ölçebiliyorsunuz. Sonra şu diğerleri var. Üzerinde çeşitli kodlar olan üç yüz otuz bir, yüz üç, yüz yirmi beş, iki yüz elli bir. Bunların kodlanmaları var. Dirençler, diyotlar. Bunların da ölçümleri var. Onlardan da e, arıza yaşıyorsanız, kart e, çalışmıyorsa, ekrana elektrik gelmiyorsa bunların ölçümlerinin de yapılması gerekir. Bunlarla alakalı. Bunlar biraz daha hassas ve derin noktalar.
Bilenler için daha çok e, kolay bir iştir. Bilmeyenler için biraz zor olabilir. E, eğer hani e, şüpheleniyorsanız böyle bir durumdan, kart arabanın ekranını söktünüz, bakım yaptınız, sildiniz, temizlediniz, e, taktınız, çalışmadı, sıkıntı var. Bir yerlerde çatlak vardır, e, lehimlerle ilgili sıkıntı olmuştur. Bu elemanlarda biraz hassas elemanlar söktök yapınca etkilenebiliyorlar. Gitmiş olabilir. Başkalarından da yardım destek alarak bunların kontrollerini, ölçümlerini gerçekleştirebilirsiniz. Ben şimdi buradakini bir ölçmeye çalışacağım. Ölçü aletimizi alıyoruz şöyle. Diyot konumuna. Diyot konumuna aldıktan sonra problarımızı getiriyoruz. Problarım çok sağlam değil, kırık bu arada. Ekranla göstermeye çalışayım. Şöyle rastgele bacaklara değdirip ölçelim. Bir tanesi ortaktır. Artı veya eksi olmasına göre diğer iki bacakta da bir değer görmeniz gerekiyor. Şuraya değdirdim. Şöyle değdirelim. Bir değer göremedim. Şöyle yaptım. Bir değer çıktı. Şurada göremedim. Şurada gördüysem dolayısıyla muhtemelen eksi ortaktır diye düşünüyorum. Bu bacak ortaktır. Değdiriyorum. yedi yüz elli dört dedi. Şöyle değdiriyorum. yedi yüz kırk altı dedi. Biri yüksek, biri küçük değerde çıkar. Ee, eksi ortak olduğuna göre bu P N P dediğimiz bir transistör. Yüksek olan bacak burası. Düşük olan bacakta diğer taraf. Yüksek olan emiter bacağını gösteriyor. Böylelikle bacak tespitini de yapmış oluyorsunuz transistörün. Küçük olan bacakta kolektör. Bir de tam olarak sağlamlığını ger- gerçekleştirelim. Diğer türlü bakalım. Gördüğünüz gibi bir değer çıkmayacak. Tam değdiremedim. Burada bir değer çıktı ama devre üzerinde ölçüyoruz. Aynı zamanda çok sağlıklı bir ölçüm değil bu. Aynı zamanda devre üzerinden bir bağlantı bir şey yerden kendini tamamlayıp bir diyot üzerinden, bir direnç üzerinden geçerek farklı değerlerde gösterebilir. Velhasıl kelam bu diğer kartta arızalı çıkmıştı. Benim aracımda bir sıkıntı yok. Bu sağlam. Bu şekilde ölçülüyor. Şöyle zener diyotların ölçümleri var. Bunları da yine internetten aratıp bulabilirsiniz. Tek yönde elektriği geçirdikleri için ölçerken bir yönde değer görmeniz gerekiyor. Diğer bir yönde görmemeniz gerekiyor. Bunların en sağlıklı aslında ölçülme yöntemi de yerinden söküp ölçmektir. Bu şekilde bakmak lazım arkadaşlar. Şu an tek yönde değer görüyorum. Eksinin olduğu kısım negatif, eksi kısmı. Kırmızı probun da artı olduğunu yönünü gösteriyor diyotun. Şunları pek ölçemeyebilirsiniz. Dirençler genellikle ölçülebilir ama çok yüksek değerleri göremeyebilirsiniz. Daha farklı ölçü, avo metre gibi cihazlara ihtiyacınız olabilir.
Kabaca bu şekilde de ölçüp bakabilirsiniz. Biz geçenki devrede programladıktan sonra çok zorlandık. Tek tek buradaki elemanları da ölçmek zorunda kaldık. Ee, sizlerle de paylaşmak istedim. Nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. Bu şekilde bakabiliyorsunuz. Onun haricinde başka e, sıkıntılar çıkarabilecek nelerden bahsedelim. Şöyle diğer tarafına geldiğimizde normal transistörler var. Bilinen B C iki yüz otuz yedi tip dediğimiz, onların yine aynı az önce gösterdiğim transistörün normal şeklinde olanları yine bu şekilde ölçülüyorlar. Ee, bazen de ölçüm yanıltabiliyor. Ee, tek şans artık aynısından veya benzeri dediğimiz, muadili dediğimiz bir tane ürünü alıp eskisini yerine söküp yenisini yerine lehimleyerek voltajı verip tespitlerimizi o şekilde gerçekleştirmek. Ee, başka da bir ölçme yöntemi yok arkadaşlar. Bu şekilde genel itibarıyla. Şuradaki elemanlar var. Yine bunlar e, ölçümlerinde de sağlıklı değerler göstermeyebiliyorlar, yanıltabiliyorlar. Bunları da yine yenilerini alıp yerine takıp lehimleyip o şekilde enerjiyi vererek test edebilirsiniz. Şurada mesela bir tane kristalimiz var. Kristal dediğimiz osilatör görevi görüyor. Bir dalga oluşturuyor, bir sinyal, frekans bu entegreyi çalıştırıyor. Buradaki dört bin demiş, yani dört megahertz anlamında. Bu entegrenin içerisindeki yazılım da dört megahertz'e göre çalışıyor. Bu kristal arızalı olabiliyor. Bu kristalin çıkarttığı sıkıntılardan dolayı da e, sağlıklı çalışmayabilir. Her şey sağlam, ölçtüğünüz problem yok. Sonra şurada yine eleman bir tane daha gördüğünüz gibi S M D tip bir eleman transistör var. Bunun ölçülmesi gerekebilir. Normal bir direncimiz var. Şurada bir tane farklı e, zener diyot benzeri bir diyotumuz var. Yine şurada iki tane bir transistörümüz var normal bacaklı. Bunların ölçümleri var. Şurada büyük olanlarda e, tam emin değilim ama termik diye tahmin ediyorum. Termiklerde ekranda herhangi bir olumsuzluk olursa e, ısınıp bir nevi sigorta gibi devreden çıkıp elektriği kesmek maksadıyla tedbir amaçlı kullanılmış. Yine şurada biraz daha büyük kullanılan kondansatör diye tahmin ediyorum. Kondansatörler var. Bu kondansatörler seramik dediğimiz yapıdaki çok düşük kapasitedeki e, yükleri üzerinde tutan, filtre sağlayan elemanlar. Yine şurada lambalarımız var. Yanmayan lambalarınız varsa bu şekilde yine değiştirebiliyorsunuz. Şöyle çevirip çıkarabiliyorsunuz yerinden. Biraz zor oluyorlar ama şöyle deneyelim. Bunu çıkardım. Temas etme noktaları yine yanlarında. Bir artı bir eksi. Ola ki bunları değiştirirseniz bunlar T beş diye geçiyor. Artı eksi yönüne dikkat etmek lazım. Taktığınız zaman eğer çalışmazsa yönlerini çevirmeniz gerekir.
Ee, sonra yine arkadaşlar burada dikkat edilebileceklerden şöyle bir entegremiz daha var. Bu hex inverter dediğimiz bir e, entegre. Kolay kolay bu bozulmaz. Bozulduğunu görmedim. E, buna da bakmak gerekebilir. Şurada yine değişik elemanlar var. Bunlar tam ne olduğunu bilmiyorum. Ölçüp bakmak lazım. Kondansatör diye tahmin ediyorum bunları da. Direnç gibi diyeceğim ama dirence de pek benzemiyorlar. İkisinden birisi, ölçüp bakmak lazım bunları yine ölçü aletleriyle. Ee, sonrasında bir de arkadaşlar tespit yaparken her şey sağlam, e, sıkıntı yoktur. E, atılan yazılım veya programlamada sıkıntı olabilir. Çipiniz arızalı olabilir. E, bacaklardan çıkan gerilimler, voltajlar doğru mu? Onunla ilgili bir de video çekmeye çalışacağım. Şuradan çıkan voltajları ölçüyorsunuz. Eksiye verip şuradan mesela şasi alıp bacaklardan çıkan artı voltajlar. Sonra tam tersini yapıp bacaklardan çıkan eksileri ölçmek, simetrik besleme falan olabilir. Entegre bacağı ölçümlerini yaparak da kıyaslamalarınızı yapabilirsiniz. Bunun videosunu çekmeye çalışacağım. Aslında çektim fakat tam manasıyla istediğim gibi olmadı. O yüzden onu paylaşmayacağım. Yeniden bir video daha çekeceğim. Bunlar da önemli. Derin devre analizi yapabilen kişiler için önemli bilgiler aslında bunlar. Onların işlerine yarayabilecek bilgiler. Ee, biz diğer kart, aracın kartı yani arızalandığında, çalışmadığında program attıktan sonra bayağı bir sıkıntı çektik. Tereddüte düştük. Elimizde fazla bir kaynak doküman yok. Kartlar arasında farklılık mı var, nedir? Aynı kart mı değil mi? Böyle tek tek adım adım ölçerek arızaları tespit ediyoruz arkadaşlar. Vaziyet bu. Ben de eğer e, faydalı olsun diye araştıranlar, inceleyenler, kanal takip edenler e, belki sorun sıkıntı yaşarlarsa, araştırırlarsa, merak ederlerse bilgileri olsun diye bu bilgileri de elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Başka da belirtebileceğim farklı bir sıkıntı yok. Her şey bundan ibaret. Biraz da bu sizin hünerinize kalmış. E, hobi amaçlı yapan arkadaşlar var. Gerçekten elektronikçi olup yapan arkadaşlar var bu işleri. Onların aradığı bazı ince püf noktalar olabiliyor. E, bazı noktada gelip takılıyor. Bu tarz videolar arıyorlar. Buradaki en basit can alıcı bir bilgi, önemsiz gördüğümüz o arkadaşın işini yarayabiliyor. Ben daha önce bu devrenin ilk aldığımda aracı elektronik çek kısmındaki arızalar çok aradım neden oluyor diye. Basit bir iki arkadaş bunlarla ilgili video paylaşmıştı. Şu değiştim dediğim kondansatörleri ta iki yüz sene önce aslında ben değiştim. Buydu. Bunların artı eksi olarak yönleri ve hangi değerlerde olduklarıydı. Güzelce resimlerle paylaşmış, anlatmış. Ona da teşekkür ediyorum ayrıca. Eğer denk gelirse kendisi de. Ee, yine bunun da ben de videosunu paylaştım. Kağıtlar üzerine yazarak artı eksi kutuplarını, bunlar e, kutuplu dediğimiz elektrolit kondansatörler oldukları için sıvıları var içerilerinde. Artıları eksileri önemli.
Böylelikle elektronik çek kısmındaki arızaları çözmüştüm. Oradaki lambaların hepsi yanıyordu. Kondansatörleri değiştirdikten sonra sıkıntı gitti, düzeldi. Çözmüş oldum. Yine şuradan gösterebildiğim kadar detaylar varsa elemanlar, küçük transistörlerin üzerinde yazanları göstermeye çalışıyorum. Şuradaki mesela L M iki yüz doksan üçmüş transistör tipi. Bunlar da diğerleri de büyük tip olanları. Çoğunlukla Motorola serisi entegreler. E, Motorola pek bilgilerini paylaşmıyor. Kodluyor ürünlerini. Kodladığı için de pek ulaşamıyorsunuz bilgilerinize. Bunları farklı farklı yollarla, internetten farklı yöntemlerle e, bilgilerini elde edebiliyoruz. Şuradan da bahsedelim. Burada bir probe var. Aslında buna ait bir cihaz var. Bundan takıp ekranın testini gerçekleştirebiliyorsunuz. Test cihazı bağlayarak. Öyle bir özelliği de var aslında. Anlatacaklarım bunlardan ibaret arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda yine görüşmek üzere. İyi seyirler.